B T C Haber T V'den mutlu akşamlar herkese değerli izleyenler. Bir son dakika yayını ile karşınızdayız. E, canlı yayın, canlı yayınlardan haberdar olabilmek için de işte kanala abone olup bildirimlerinizi açmanız önemli. Amerika Birleşik Devletleri Adalet Bakanlığı'ndan bir açıklama yapıldı bu akşam saatlerinde. E, Türkiye saatlerinde on sekiz sularında duyurdular ve yirmi sularında da toplantı başladı ve Bitzlato ile ilgili bir Rus kripto borsasına dair çok ciddi yaptırımlar uygulanacağına dair, daha doğrusu uygulandığına dair açıklamalar yapıldı. Biz de bu gelişmeleri Türker Balkar'la yorumlayacağız. Türker Bey, sizi yayına davet edeyim. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Ee, biraz zor bir yayın olacak çünkü yani bir süredir kripto dünyasının aslında böyle bir şey görmüyordu. Ee, Amerika Birleşik Devletleri'nden bir anda e, kriptoları ilgilendirecek bir açıklama geleceğine dair bir duyuru yayınlandı ve hepimiz acaba neyle ilgili olacak diye beklerken Rusya ile alakalı çıktı. Siz öncelikle gelişmeyi nasıl yorumluyorsunuz? Beklediğiniz gibi bir haber mi geldi? Onu da sorayım.
Şimdi dürüstçe söyleyelim, beklediğim gibi haber gelmedi. Ben e, A M L kuralları gereği, yani anti-money laundering, para, kara para aklama kuralları çerçevesinde bir şeyin gelmesini bekliyorum. Tamam, içeriği aslında ona uyuyor ama işte uluslararası bir e, yaptırımla ilgili bir şey açıklayacağız deyince daha büyük bir haber bekliyordum. E, benim açımdan iki tane şey vardı. Bir tanesi Know Your Customer dediğimiz müşterinin tanı kuralları gereği bir takım şeylerin açıklanmasını bekliyordum. Diğeri de anti-money laundering, yani kara parayı aklama yönelik. E, İkisine yönelik de bir senaryo hazırlamıştım kafamda açıkçası. Çünkü önden saat verip bu saatte işte Adalet Bakanlığı şöyle bir uluslararası yaptırım kararı açıklayacak falan gibi bir şey söyleyince büyük bir haber bekledim açıkçası. E, kriptoda da muhtemelen herkes aynı kanıdaydı ki e, ürkek eller dediğimiz ellerin her hepsi long pozisyonları ya da e, mevcut spot pozisyonları azaltma yönüne gittiler. E, bunu tabii bir veriye bakarak söylüyorum. En azından bizim tarafta U S D T'nin yukarı gitmesi e, bir anda stable coin'lere geçişin olduğunu gösterdi bana ki Bitcoin'in zaten aşağı gelişiyle aynı zamanda altcoin'lerin de ciddi bir satış yemiş olduk. Dolayısıyla beklediğimin çok daha hafif bir karar geldi. Niye bu kadar sükse yaparak verildiğinde çok açıkçası anlam veremedim.
Yani şöyle bir beklenti de vardı. Luna krizine dair ya da F T X borsasının mağdurlarına ilişkin bir açıklama mı gelecek acaba? F T X borsası ile ilgili bir e, gelişme mi var diye. E, birazcık beklentinin e, uzağında bir açıklama oldu. E, Bitzlato ile alakalı size sorayım. Yani bu kadar bilinen bir e, borsa mı, bu kadar hedefe oturtulacak bir e, olgu mu? E, oradaki yeterlilik ne durumda sizce? Yani bu, bu kadar toz kaldıracak bir e, olgu mu bu Rusya merkezli borsa?
Tabii ki değil. Aslında Hong Kong merkezli Rus borsası burası.
Hı hı.
Merkezleri Hong Kong tarafında ama Rusların bir borsası. Buradaki olay da şu. İşte muhtemelen Ukrayna Savaşı ile alakalı bir takım yasaklı kişilere para aktarılmasının detayları gelecektir orada. Çünkü biliyorsunuz bir yaptırım kararı var orada para aktarımı ile ilgili, uluslararası para aktarımı ile ilgili.
Evet.
Ve işte sahibinin Miami'de yakalandığı ile ilgili bir haber var.
Ama enteresan olan şey şu, ben dediğim gibi F T X'e yönelik bir şeyin hızlıca çıkmasını beklerdim. Yani ortada bir olgu var. Amerikan vatandaşları mağdur, dünyada birçok insan mağdur. Orada bir şey gelmesini bekliyordum ben de. Zaten bu borsayla ilgili ilişkili olarak zaten transferlerde yasak bulunuyordu. Yani bu kararın açıklanmasının bu kadar sükse yaratacak bir tarafı yoktu bence. Ee, burada biraz e, geleneksel medyanın oyunu var gibi geliyor bana. E, çünkü şöyle, biliyorsunuz ki kötü haberleri kripto ile ilgili çok vermeyi çok seviyorlar. E, biraz onun etkisinin olduğunu düşünüyorum burada. Burada şey davranamayacağım. Yani çok olumlu konuşamayacağım geleneksel medya ile ilgili. Çünkü bu tarz haberlerin yayılması çok etkili oluyorlar bir anda. Hepimiz oraları izliyoruz tabii ki doğal olarak.
Hı hı.
Ee, tabii Twitter'da çok büyük bir akış oldu bir anda. İşte saat sekizde haber gelecek diye. Herkes görüşünü belirtti. Olumlu olumsuz. E, ki ben de dediğim gibi K Y C ve A M L kuralları gereği bir şey açıklanır diye bekliyordum. İşte açıkçası şöyle bir tahminim vardı benim.
Hı hı.
Globalde K Y C yapmayanların Amerika'da işlem yapamayacaklarına dair falan böyle sükseli bir haber gelebilir diye tahmin ediyordum. Ya da işte A M L kurallarına uymadığını belirlediğimiz şu borsaları e, kara listeye aldık diye bir şey bekliyordum. Bu çok hafif kaldı onun yanında. Bunu dürüstçe söyleyebilirim. E, ama şöyle bir gerçeklik var.
Hı hı.
Bitcoin o kadar çok böyle takıldı ki son bölümde, yukarı gitmekte zorlandı ki bir düzeltme hareketini herkes aslında tedirgin bir şekilde bekliyordu farkındaysak. E, birazdan buna chart'ta da bakarız. Dolayısıyla bu haberle gelen etkinin çok sınırlı kalmasını beklerim ben. Ama yükselen bir takozun altındayız. Tekrar yirmi bir bin iki yüz seviyelerin üzerine atabilirsek aslında bu daha yukarılar için bir potansiyel taşıyan haber niteliğinde olmuş olacak bizim için.
Şimdi ben bir yandan yorumlara bakıyorum. Tabii herkes merakta. Şu an, e, haberi de ilk defa duyanlar var. Dolayısıyla, e, o karar olayını da şöyle bir özetleyeyim hemen. E, Amerika Birleşik Devletleri akşam saatlerinde yaptığı açıklamada, e, Blitz-, Bitzlato'nun, e, sahibinin, e, yakalandığını, F B I tarafından yakalandığını ve aynı zamanda internet sitesi başta olmak üzere icra işlemlerinin başladığını söylediler. E, eylem planı doğrultusunda bir açıklama yapıldı ve, e, Hong Kong merkezli az önce sizin de söylediğiniz gibi kripto şirketi Bitzlato'nun yetkililer tarafından kesintiye uğradığını ve şirketin kurucusunun tutuklanarak Rusya ile bağlantılı bilinen suç faaliyetlerinde verdiği hizmeti sonlandırdığını açıkladı ki bunun, e, arka metni de zaten kara para aklama. E, bir diğer taraftan da yine doğru bir soru var.
Yok.
Ben de bunu şimdi soracaktım size. E, Rusya karşı hamle yapabilir mi?
Yok, bu o kadar büyük bir hamle gerektirecek bir durum değil bence.
Hı hı.
Kaldı ki zaten aslında çok e, dillendirilmese de bilinen bir gerçek var. Rusya'daki kripto kullanıcıları O T C yapıyorlar. Yani tezgah üstü işlemler yapıyorlar. E, bunu aslında şurada görebilirsiniz. Özellikle Güney Kıbrıs tarafına e, ziyaret, son dönemde ziyaret edenler varsa ya Dubai taraflarını, orada çokça açılan ofisler görecekler. Kripto para ofisleri. Bunlar tezgah üstü işlemler gerçekleştiren yerler ve zaten Rus vatandaşları Rusya'daki varlıklarını O T C aracılığıyla dışarı çıkarıyorlardı.
Hı hı.
Burada belirli izlenen kesimlerin ben kontrol altına alındığını düşünüyorum. Yani işte çok büyük miktarda Ukrayna Savaşı belki de finanse edecek kadar ciddi işlemlere takılanların ben e, yaptırıma uğradığını düşünüyorum. Kısa, açıkçası şöyle söyleyeyim.
Hı hı.
Bitzlato diye bir borsa ben hiç hayatım boyunca kullanmadım. Yani kim kullanır diye de sorgulama ihtiyacı hissediyorum, öyle söyleyeyim. E, dolayısıyla çok bilinen bir yer değil. E, ben aslında bir alt metin olarak şunu bakmak isterim. A B D artık yavaş yavaş aksiyon almaya başladı. Yani kripto görmezden geldiği bu tarz işlemleri biraz ön plana almaya başlıyor. Bu gelecekte olabilecek olan bir takım kararların e, hani hukukta vardır ya işte örnek gösterilen dava şeklinde ona bir örnek olabileceği kanaatindeyim. Ama tabii bu sadece bir öngörü. Buradan yola çıkarak çok böyle büyük bir şeyler beklememek lazım şu aşamada.
Ee, bir yandan da tabii Bitcoin'e dair güzel haber akışları sağlanıyordu. Yaklaşık bir iki haftadır, e, güzel yükselişler söz konusuydu. Bu haftayı birazcık sakin geçirirken yine Amerika'dan gelen üfe verisi sonrası, e, aslında yani Türkiye saatiyle on altı otuzdan sonra biraz ivmelendiğini de görmüştük yukarıya doğru. yirmi bir bin dört yüz bandını da geçmişti. Fakat bu haberden sonra da, e, piyasanın biraz aşağı doğru kırıldığını görüyoruz. Siz nasıl yorumlarsınız Türker Bey?
Şimdi A B D tarafında borsalara bir satış geldi. Pazartesi günü onlar tatildi. Zaten e, bugün de veri vardı. Oradaki olay şu. E, geçen yayında konuştuk hatırlarsan. sıfır yirmi beş artık masada da konuşuluyor diye bir olumlu hava gelebileceğinden bahsediyordu. Ki ben aslında bunu bekleyenlerdenim. Bunu çok net söyleyebilirim. E, B O J'dan bu arada Japonya tarafından bir parasal genişlemeyle ilgili bir olay var farkındaysanız.
Hı hı.
Ben yavaş yavaş merkez bankalarının biraz daha parasal genişleme yönüne gideceklerini düşünüyorum.
Evet.
Bu Q E'ler gibi, önceki parasal genişlemeler gibi değil elbette ki. Ama öncelikli olarak e, faizlerin daha yavaş bir sekansla arttırılması e, bu adımın bence öncülerinden bir tanesi. Nasdaq tarafında ve S and P tarafında zaten yüzde birlik eksi vardı. Bitcoin tarafı da iyi gidiyordu bu arada dediğim gibi. Yani hani evet yukarıda takıldığımız bir yirmi bir bin sekiz yüz civarında bir atak yapsak da takıldığımız bir direnç bölgesi vardı. Şu an e, ekrana biraz grafik paylaşabilirsek aslında biraz grafik gösterelim. Hemen kısaca bir üzerinden geçelim.
Çok sevinirim.
Şöyle görmüş olduğunuz, evet, şöyle görmüş olduğunuz gibi bir yükselen takoz vardı.
Barış bize yardımcı olursa. Evet.
Bunu teknik analiz bilenler bileceklerdir yükselen takozun ne olduğunu. Genellikle alt taraf kırılırsa aşağı doğru bir hareketlilik gerçekleşir. İşte bu haber de bunu getirdi. Ama baktığınız zaman yirmi bin dört yüz seviyelerinden gelen alım tam gelmesi gereken yerde geliyor. Bu arada bu çizimlerin hiçbirisi yeni değil. Bunları yeni çizmedim ben. Yani haber öncesine ait çizimler bunların hepsi. Dolayısıyla şu anda güzel bir tepki aldığını görüyoruz. yirmi bir bin iki yüz seviyesinin üzerinde de bunun devamının gelmesini beklerim ben. Burada takozun tekrar içine atacak mıyız, atmayacak mıyız onu takip ediyor olacağız. Tabii ki haberin etkisi henüz geçmemiş durumda. Biraz da bence insanlar bu tarz yayınları e, bekliyorlardır diye düşünüyorum. Yani ne oldu, kimdi o borsa, niye böyle bir şey yaşandığının anlamlandırılması lazım.
Evet.
Özellikle küçük yatırımcı tarafında. E, ama bu bir silkeleme hareketi olarak kalabilir. yirmi bir bin iki yüz üzerinde kapanışlar gelirse bence tekrar e, yukarı yönlü ivme gelecektir. Ama ekranda görüyorsunuzdur muhtemelen. Şu görmüş olduğunuz iki şey Amerikan borsaları. Orada yüzde birlik bir kayıp söz konusu. Dolayısıyla bunun Bitcoin tarafına zaten gelmesini bekliyorduk. E, ama bu haber akışıyla geldi.
Enteresan bir şey söyleyeyim. Bana yirmi iki yıllık e, trade hayatım der ki haberle gelen haberle gider ve hızlı oluşur bu olaylar. Dolayısıyla bu te-, buradan gelecek olan tepkide iyi bir volüm yakalarsak, iyi bir hacim yakalarsak bunu bir silkeleme hareketi olarak değerlendirebiliriz açıkçası.
Şimdi ben bir yandan Twitter üzerinden, e, dünya genelinde de bu konu hakkında neler konuşuluyor diye sık sık oraya bakıyorum. Birçok insan Bitzlato'nun adını, e, ilk defa duymuş, e, ki çok doğal.
Muhtemelen. Muhtemelen.
E, hatta Google Trends'lerde bile, e, yeterince hacminin olmadığı, neredeyse hiç kıpırdama ve arama hacminin olmadığı ortaya çıkıyor. Yani bu kadar küçük bir borsayla veya bu kadar küçük bir kripto şirketiyle uğraşmak Amerika'ya ne kazandırır? Dahası az önce de bahsettiğiniz kelime önemli. Bir silkeleme operasyonu mu ya da, e, yükselen B T C grafiğini, kripto grafiğini biraz, e, normalleştirme, bir düzeltme, e, yapma hamlesi mi acaba?
Şimdi tabii Amerikan Adalet Bakanlığı'nın böyle bir kaygısı olduğunu düşünmüyorum Bitcoin'i düzeltmeyle ilgili ama şöyle bir gerçek var. Bunu kullanacak olan bir kitle var tabii ki. Özellikle tersi pozisyonlu işlem açanların veyahut da terste kalanların pozisyonlarını kapatabilecekleri bir hamle gerekiyordu.
Hı hı.
Bu bence o anlamda değerlendirilmiş bir haber olarak görüyorum ben.
Hı hı.
Bundan sonrasına bakacağız. Yani bundan sonra bunun devamı gelecek mi gelmeyecek mi? Bu tarz haberlerin devamı gelecek mi gelmeyecek mi? Bence en önemli konu bu. Bir de hep söylerim bu tarz şeylerde bu bir yumruk savaşıdır. Bu bütün finansal piyasalarda geçerlidir. Altına karşı da bu işlemler gerçekleştirilir. Yani altın talebinin arttığı zamanlarda borsa tarafına olumlu yansıyacak haberlerin geldiğini sürekli olarak gö- gözlemleriz. Özellikle gelişmiş ülkelerin tamamında, Avrupa Birliği dahil olmak üzere bu işin içinde. Dolayısıyla merkez bankaların böyle hamleleri vardır. Parayı biraz daha akümüle etmek adına yapılmış hamlelerdir bunlar. Ee, bir anlamda sözlü yönlendirmelerdir açıkçası. Ama Adalet Bakanlığı'nın verdiği bu kararın ben böyle bir karar olduğunu düşünmüyorum. Yine söylüyorum, geleneksel medyanın bu işin üzerine çok fazla düşüp haberi yayıyor olması tedirginlik yaratıcı bir konu. Bence onun etkisini görüyoruz. Yoksa dediğim gibi yani kimsenin ben bu borsayı tanıdığını veya bildiğini düşünmüyorum açıkçası. Yani ben yıllardır içinde olan birisi olarak hiç kullanmadım.
Hı hı.
Ee, domainini sorsanız, hatta telaffuzunu sorsanız belki düne kadar söyleyemezdim. Bugün yeni yeni öğreniyorum, öyle söyleyeyim.
E, hepimiz için öyle. Çok yeni bir olgu. E, bir kez daha yayına çok yeni gelen, e, kişiler var. Çok da sayımız da giderek artıyor. Hatırlatma yapayım. Amerika Birleşik Devletleri Adalet Bakanlığı bugün bir açıklama yaptı değerli izleyenler ve, e, Hong Kong merkezli Rus kripto şirketi Bitzlato'nun, e, sahibinin, daha doğrusu kurucusunun F B I tarafından tutuklandığını, bu borsaya karşı yaptırımlar uygulandığını, kara para aklama konusundaki hamlelerinin karşısına dikildiğini açıkladı A B D. E, ancak açıklama yapılacağına dair ilk duyuru geldiğinde beklentiler bambaşkaydı. Belki daha küçüktü, belki daha büyüktü. Hatta yeri gelmişken ben izleyenlerimize de sorayım. Yani o açıklamayı ilk duyduğunuzda beklentileriniz karşılandı mı, karşılanmadı mı? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Ee, bir de yorumlara az önce bir gözüm takıldı. Soner Ufuk şey demiş. Ya Matic'teki stopu galiba, e, geri çekeceğim de-, demiş. E, E, tabii birçok insan şu an doğal olarak telaşlandı. Yani Bitcoin düşüşte, kriptolar düşüşte, ne yapayım?
Tabii.
E, zaten sizinle de geçtiğimiz yayınlarda konuşmuştuk Matic üzerine. Oraya dair neler söylersiniz?
Abi bir grafik tekrar paylaşabilirsek hızlıca birkaç kelime söylemek istiyorum onunla ilgili.
Tabii.
Ee, şöyle hemen Matic'in grafiğini de açayım. Yayına katılanlar görebiliyor olsunlar. Umarım gelmiştir ekrana. Şimdi biz geçen yayında konuştuğumuzda bu civarlardaydık ve Matic'in bir dolar üzeri hak ettiğinden bahsetmiştik. Bir önceki yayını izleyenler muhtemelen hatırlayacaklardır.
Hı hı.
Ve aynı şekilde bir de enteresan bir durumda e, Shiba tarzı ürünlerin hareketinin devam edeceğinden de bahsetmiştik hatırlarsa yayını izleyenler. O hareketin devamı da geldi bu arada. Böyle göstereyim onu da. Şimdi buradaki iki konu çok önemli. Bir, bu haberin Matic gibi ürünlere bir negatif etkisi yok. Dolayısıyla burada yapılması gereken şey şudur. Şu an Matic grafiğine geri döndüm. Burada yapılması gereken şey şudur. Ee, eğer bir destek kırılmamışsa ki doksan ikilerde bir destek söz konusu. doksan iki desteği kırılmadığı müddetçe yukarı yönlü kalmakta herhangi bir sakınca görmüyorum Matic'te. Yani pozisyon taşınmasından Matic'e özel bir haber olmadığı için Matic'in bence hala bir dolar üzerinde kendi yedireceğini düşünenlerden ben açıkçası. Dolayısıyla bir bozulma var mı derseniz şu son dibin, yani bugün görmüş olduğunuz son dipler aşağı geçilmedikçe burası herhangi bir risk içermiyor. Bunu söyleyebilirim. Yani diğer altcoin'ler ne kadar risk içeriyorsa bu da o kadar risk içeriyor. Matic'e özel bir durum yok kısacası. Dolayısıyla stop olanlar varsa e, evet üzücü. doksan ikilerde muhtemelen stop olanlar da olmuştur. E, ben mesela kısa bir trade işlemi gerçekleştirdim haber öncesinde ama tabii bu çok uzmanların yapabileceği bir işlemdir. Herkese tavsiye etmiyorum bu arada. Biraz daha serin kanlı olmak lazım. E, ama bu tarz ürünlerde silkelendiğinizi düşünüyorsanız tekrar hareketin pullback yaptığı, geri çekildiği yerlerde malı tekrar yerine koymak ve sakin davranmak çok önemli bir konu. Kaçan bir fırsat yok. Dediğim gibi haberle gelenlerin etkisi çok haberle hızlı gider. Yani burada görmüş olduğunuz şu bar, ciddi bir harekettir bu arada burası. Hemen şöyle işaretleyeyim size burayı. Şöyle göstereyim. Yani şu görmüş olduğunuz yüzde altı nokta altmış beşlik bir hareketten bahsediyoruz.
Hı hı.
dört saatlik bir chart bakıyoruz şu anda. Son dört saat içindeki bir hareket, bir marj alanından bahsediyoruz. yüzde altı buçuk bir hareket burası. Ciddi sert bir hareket. Ee, ürkütücü bir hareket tabii ki birçok insan için. Ee, işte burada güçlü olmak lazım. Haberin detayının geldiğini ve eğer haberin içeriğinin sizin ürününüzle ilgili olmadığını kanaatine varıyorsanız eller tekrar tuşa gitmeli ve yerine konulmalı. E, ta ki teknik seviyeler, yani ciddi anlamda bozulmaya gelene kadar. E, ciddi bozulmanın geleceği yer doksan ikinin altı. Bunu zaten grafikte net bir şekilde görebiliyoruz. E, dolayısıyla burada herhangi paniğe yol açacak bir durum yok. Ancak şunu unutmayalım. Seken barların tersi işlemlerde bir iki bar daha aşağı doğru sarkmalar mutlaka olabilir. E, çünkü o barda gelen hareket yukarı yönlü pozitif bir eğilimde kapanmazsa eğer, yani şu bar artış yönünde bir eğilimde kapanmazsa tekrar orada tedirginlik devam edecektir. Tekrar bir aşağı salınım olabilir. Yani malı yerine koyarken de biz bunu böyle tabir ediyoruz. Borsa diliyle biraz konuşayım. Malı yerine koyarken de aceleci olmamak lazım. Ama Matic dediğim gibi güzel bir ürün, bir problemi yok. E, kısa vadeli bir e, ağırlıklı ortalamanın altına sarkması söz konusu ama Bitcoin hareketine eşlik ediyor tamamen. E, çok ekstrem bir durum son söz konusu değil burada.
Hı hı.
Kaldı ki meme coinlerden Shiba'yı da hemen hızlıca üzerine geçeceğim. Ben her ne kadar sevmesem de bu hareketleri görmezden gelemeyiz. Çünkü piyasa bu hareketleri seviyor, bu ürünleri seviyor. Görmüş olduğunuz gibi burada da aksi bir durum söz konusu değil. Dolayısıyla burada da eğer burası bir yakın bir zamanda bayrak tarzı bir şeye dönüşürse bir direk boyu kadar daha yukarıya hareket beklenebilir. Dolayısıyla on üçlü seviyeler burada tekrar gündeme gelebilir. Bu haberin etkisi geçtiği zaman dolayısıyla biraz sakinlediğimizde bence herkes geri pozisyonlara dönecektir. Ama sakinlemek kelimesini lütfen kimse atlamasın. Her işlemi alırken aşırı korkuya ya da aşırı kaçırdım korkusuna kapılmamak lazım. Burası önemli bir konu. Bir anda olabilen bir şey değil tabii, söylemesi çok kolay ama bunları biraz trade fırsatı olarak değerlendirenler şu an piyasada o volatiliteden para kazanmışlardır diye düşünüyorum. Stop olanlar da sakince beklesinler. Kaçan bir şey yok. Teknik seviyelere sadık kalmak her zaman koruyacaktır diye düşünüyorum.
Türker Bey, son sorumu soracağım. Ee, yayına girerken ilk soruma verdiğiniz cevapta şöyle bir ifade kullandınız. Yani bu artık Amerika'nın yavaş yavaş oyuna girdiğinin göstergesidir diye. Ee, bir izleyen Mehmet Ümit Işık Beyefendi de şöyle demiş. A B D gelecekte atacağı adımların provasını yaptı ve piyasaların tepkisini ölçtü sanki. Bu sonraki adımlar ne olabilir?
Katılıyorum.
Ee, bu Efendim?
Öncelikle çok doğru bir yorum. Çok doğru bir yorum. Katılıyorum. Ee, çünkü dediğim gibi bu bir yumruk savaşıdır. Yani bir taraf bir tepki ölçmek için hareketi yapar ki genelde biliyorsunuz ki e, devletleri ve hükümetlerin tarzları biraz yavaştır.
Hı hı.
Çünkü çok büyük bir ilgi var buraya. Burayı toptan görmezden gelemezsiniz.
Evet.
Yasakçı bir davranış tarzında bulunamazsınız. Ancak bu bir mesajdır. Ben artık daha aktif rol alacağım. Kararlar alacağım. Dikkatli olun tarzında bir mesajdır. Devamı gelir mi derseniz bence gelir. Öyle söyleyeyim ben size. E, çünkü en nihayetinde bir karar var ve bu örnek teşkil edecek. Şimdi ama ben kişisel olarak F T X'te böyle bir kararın çıkmasını beklerim. Yani bunu tekrardan söylemek zorundayım. Örneğin oradaki kararın daha hızlı alınmasını beklerim. Dolayısıyla orada çünkü mağdur olan çok ciddi bir kitle var. Az önce bahsettiğimiz gibi bu borsayı kaç kişi kullanıyor ki zaten? Yani hani belki Amerika'nın menfaatlerine olduğu için şu an bu dava hızlandırılmış olabilir.
Hı hı.
Kara para aklama yönünden işlemlerin durdurulması anlamında. Yani kısacası şu anda henüz vatandaşı korumaya yönelik hamleler alınmış değil. Ama bu bunların bu saatten sonra hızlanacağı anlamına gelir. Bu arkadaşımızın dediğine kesinlikle katılıyorum. Doğru bir yere parmak basıyor. Bir e, tepki ölçme anlamında da güzel bir harekettir bu. E, bence görecekler yani bu tarz haberler geldiğinde piyasanın tepkisi ne oluyor, yatırımcının tepkisi ne oluyor? Geleneksel piyasalara bir kayış tekrardan başlıyor mu? Bunlar ölçülecektir diye düşünüyorum ben.
Hı hı.
Bunlar zamana yayılacak ama iki bin yirmi üç yılı maalesef bu tarz haberlerin çok döneceği bir yıl olacak gibi geliyor bana.
Evet, yani geçen seneyi de krizlerle geride bıraktığımız düşünülecek olursa iki bin yirmi üçte de, e, sanki bizi ufak ufak böyle şeyler bekliyor gibi. E, çok teşekkür ediyorum Türker Bey, ağzınıza sağlık. E, bize olayı, e, hem, e, önünü sonunu açıkladınız hem, e, beklentilerinizi paylaştınız, grafiklerle de yorumladınız. E, bir başka yayında görüşürüz.
Vallahi ben teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Biraz daha sakin kalalım. Teknik seviyelere sadık kalmakta fayda var.
<chuckles> Teşekkürler. Evet değerli izleyenler, B T C Haber T V'de bir son dakika gelişmesiyle karşınızdaydık. E, Amerika Birleşik Devletleri Adalet Bakanlığı bir açıklama yaptı. Türkiye saatiyle, e, yirmide başladı açıklama. Ve az önce de belirttiğimiz gibi Hong Kong merkezli Rus kripto şirketi Bitzlato'nun sahibini, kurucusunu, e, F B I'nin tutukladığı ve kara para aklama girişimlerinin durdurulduğu, buna karşı bir icra işleminin başlat-, başlatıldığı, e, duyuruldu. Ve açıkçası bu biraz da gündeme bomba gibi düştü. Beklentileri karşılamamakla birlikte, e, Bitcoin'in de düşüşüne, kriptoların birazcık geri çekilmesine yol açtı. Fakat, e, Türker Bey'in de söylediği gibi bu tarz gelişmeler sanki iki bin yirmi üçte olmaya çok daha fazla devam edecek gibi. İşte biz bunlar üzerine yayınlarımızı yapmaya bir son dakika gelişmesiyle, e, evlerinize, iş yerlerinize konuk olmaya devam edeceğiz. Dolayısıyla kanala abone olup bildirimlerinizi açmanız önemli. Bir başka yayında yeniden buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın.